Sana şu kadarını söyleyeyim. Pilotluk başarılamayacak bir süreç değildir. Pilot olulamaz bir meslek değildir. İnsanlar pilot olabilirler. Ama sanılanın aksine pilot olmak ya da pilot olma süreci tüm bu katlandığımız, atladığımız, başardığımız süreçlerin geçilmesinden ibaret değildir. Çok zor bir süreçtir, çok meşakkatli bir süreçtir. İngilizceyi geçtim, DLR'ı geçtim, CRM'i geçtim, kurulu geçtim, uçuş okuluna gittim. Soloyu tamamladım, dersleri verdim. Tamam mı? Multi Engine'i tamamladım, MCC'yi tamamladım. 100 saatlik lifusu var. 3 hakkında inemeyip, 4. hakkında kurul bekleyip, kurulda canını okunduktan sonra 4. hakkını alıp, ondan sonra hadi kardeşim sen yine uçamıyorsun, yine konamıyorsun, sen bu işi beceremiyorsun, kusura bakma, seni pilot ilan edemiyoruz denilen vakalar var.